Sinema tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün Hollywood'un yerleşik düzenine e, hem Avrupa'dan gelen ustalarla hem de içeriden bir sesle meydan okuyan üç isme odaklanıyoruz. Billy Wilder, Otto Preminger ve Robert Aldrich.
Evet, bu üç yönetmen de kendi dönemlerinde, yani Hollywood'un altın çağında bildiğimiz o klasik anlatıların dışına çıkmayı başarmış isimler.
Aynen öyle. Sadece film çekmediler, aynı zamanda Amerikan toplumuna ve sinema endüstrisine dair e, önemli sorular sordular. Gelin bu cesur adımlara birlikte bakalım.
Hadi başlayalım. Billy Wilder, Avusturya'dan geliyor, Nazizm'den kaçıp Hollywood'a sığınıyor. Önce senarist olarak müthiş işler yapıyor.
Sonra yönetmenliğe geçiyor. O Avrupa görmüş zekası, ironisi hemen filmlerine sızıyor sanki, değil mi?
Kesinlikle. Mesela Çifte Tazminat, yani Double Indemnity. Kara filmin zirvelerinden, o fettan kadın arketipi, sigorta dolandırıcılığı üzerinden Amerikan rüyasının karanlık yüzü.
O geriye dönüşlü anlatım da çok etkileyiciydi. Karakterin kendi sonunu en baştan bilmesi, müthiş bir karamsarlık var orada.
Tabii. Ve hemen ardından Yaratılan Adam, yani The Lost Weekend. Alkolizm gibi zor bir konuyu ele alması o dönem için, yani bin dokuz yüz kırkların ortası için büyük cesaretti.
Ve tabii ki Sunset Bulvarı, benim favorilerimden. Hollywood'un kendi efsanesini yerle bir eden, unutulmuş bir yıldızın trajedisi. Hem de ölü bir adam anlatıyor hikayeyi.
İnanılmaz bir film. Erich von Stroheim, Buster Keaton gibi dev isimler de var filmde. Sonra Büyük Karnaval geldi. Medya eleştirisinin belki de en sivri örneklerinden biri. Bir kaza nasıl sirke dönüşür onu gösteriyor.
Bu filmlerden sonra sanki biraz daha komediye yöneliyor gibi ama o eleştirel damar hiç kaybolmuyor, değil mi?
Asla. Bazıları sıcak sever. Yani Some Like It Hot. Evet, bir güldürü başyapıtı ama altında cinsiyet rolleri, kaçış teması var. Ya da Garsonyer, The Apartment.
Aa evet, Garsonyer. Kahkahalarla izlerken aslında ne kadar hüzünlü bir hikaye olduğunu fark ediyorsun. O büyük şirketlerdeki yabancılaşma, ahlaki ikilemler.
İşte Wilder'ın dehası burada. Avrupa'dan getirdiği o acı tatlı bakışı, hani Lubitsch etkisi derler ya, Hollywood formülleriyle birleştirip türleri yeniden tanımlıyor.
Gelelim bir diğer Avusturyalıya, Otto Preminger, o da Viyana'dan, tiyatro kökenli.
Hı hı.
Onun da çıkışı bir kara filmle oluyor, Laura.
Evet, Laura çok başarılı bir filmdi ama Preminger'ı bence asıl farklı kılan şey, sansürle olan mücadelesi. Hollywood'un kendi kendini sansürlediği Hays yasasına kafa tutması.
Doğru, Altın Kollu Adam filmi mesela. The Man with the Golden Arm, uyuşturucu bağımlılığını bu kadar açık işlemesi.
Büyük olay olmuştu o zaman.
Ya da Ay Mavidir, The Moon is Blue. Filmde sadece bakire ya da hamile gibi kelimeler geçtiği için sansür kurulu ayağa kalkmıştı. Ama Preminger geri adım atmadı.
Cesur bir duruş gerçekten. Konu çeşitliliği de dikkat çekici. Bir cinayetin anatomisi gibi mahkeme dramları, öneri ve onay gibi politik gerilimler.
Advice and Consent'ta Amerikan Senatosu'ndaki oyunları, hatta eşcinsellik suçlaması gibi o dönem için çok tabu sayılan konuları işliyor.
Yani Preminger, stüdyo sistemi içinde kalarak hikaye anlatmanın sınırlarını zorlayan bir isimdi diyebiliriz.
Kesinlikle. Belki Wilder kadar derinlikli bir karamsarlığı yoktu her filminde ama kural yıkıcılık konusunda e, ondan geri kalır yanı yoktu. Hatta belki daha bile cüretkardı bazı konularda.
Ve son olarak içeriden bir muhalif, Amerikalı Robert Aldrich. O da Chaplin, Renoir gibi büyük ustaların yanında yetişmiş.
Evet, Aldrich'in sineması daha sert, daha doğrudan. Şiddet sıkça ön planda ama asıl meselesi genelde bireyin sistemle, kurumlarla çatışması. Özellikle western türüne getirdiği o eleştirel bakış çok önemli.
Apache mesela, asi, cengaver, Kızılderililere alışılmadık, trajik bir yerden bakıyor, ırkçılığa karşı erken dönem bir eleştiri gibi.
Aynen. Ya da Vera Cruz, İstiklal Kahramanları. Orada da türe daha alaycı, daha sert bir yorum getiriyor. Onun karakterleri genelde kaybedenler, sistemin dışına itilenler.
Bu eleştirel tavrı sadece westernlerle sınırlı değil tabii. Hollywood'u da eleştiriyor, orduyu da. Büyük Bıçak, The Big Knife mesela.
Hollywood'un iç yüzünü, o acımasız rekabeti gösteriyor. Hücum, Attack veya daha sonra Vietnam zamanı çektiği on iki Kahraman Haydut, The Forty Dozen ile militarizme çok sert eleştiriler getiriyor.
Ve tabii o ütopik korku denemeleri, özellikle Küçük Bebeğe Ne Oldu? Yani Whatever Happened to Baby Jane? Bette Davis ve Joan Crawford'un karşılıklı döktürdüğü o film.
Unutulmaz bir film. Korkunç ama bir o kadar da etkileyici. Düşmüş yıldızlar, klostrofobi, yaşlılık, kıskançlık, dehşet. Aldrich, Amerikan rüyasının çürüyen tarafını göstermekten hiç çekinmiyordu. Kurumları da yaşam tarzını da acımasızca eleştiriyordu.
Evet, baktığımızda üç farklı köken, üç farklı stil ama ortak bir nokta var sanki. Hollywood'un o cilalı yüzeyinin altına bakma cesareti. Wilder'ın Avrupa zekası ve ironisiyle, Preminger'ın sistem içinden tabuları yıkmasıyla, Aldrich'in de doğrudan sert eleştirileriyle.
Hepsi de bir şekilde o bildik Hollywood iyimserliğinin dışına çıktı. Daha sorgulayıcı, daha rahatsız edici bir sinema yaptılar aslında. Bu filmlere tekrar baktığımızda sadece birer klasik değil, aynı zamanda yapıldıkları dönemin ve toplumun çok güçlü aynaları olduklarını görüyoruz.
Eleştiri ve sorgulamanın sinemayı nasıl zenginleştirdiğinin kanıtı gibiler.
Peki sizce günümüz ana akım sineması bu ustaların mirasını ne kadar taşıyor? Eskisi kadar cesur eleştirilere, tartışmalı konulara yer veriliyor mu dersiniz? İşte bu da belki üzerinde düşüneceğimiz bir soru.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.